Pediatrik rehabilitasyon doğuştan veya sonradan edinilmiş gelişimsel, fiziksel ve nörolojik hastalıkları olan çocukları maksimum fonksiyonel kapasitelerine ulaştırmak ve yaşam kalitelerini arttırmak amacıyla uygulanmaktadır. Pediatrik rehabilitasyon ünitesinde hizmet verdiğimiz hasta gruplarını sıralayacak olursak başta tabii ki serebral palsi gelmekte. Ama bunun dışında tortikolis, brachial plexus yaralanmaları, spinal kord yaralanmaları, doğumsal zedelenmeler, kafa travmaları, çeşitli kırıklar, eklem hastalıkları, kas hastalıkları da yine pediatrik rehabilitasyonun ilgi alanına girmekte. Tüm bu çocuklar değerlendiriliyor. Gereksinimlerine uygun bir program oluşturularak çeşitli tedaviler uygulanıyor. Bu tedavilerden tabii ki en önemlisi egzersiz terapileri. Kas gücünü arttırmak, dengeyi, koordinasyonu geliştirmek hedefleniyor. Daha nörolojik hastalıklar için geliştirilmiş teknikler var. Proprioseptif nöromusküler fasilitasyon teknikleri gibi, Bobath terapiler gibi bunlar uygulanabilir. Daha çok uyum problemi olan çocuklarda duyu bütünleme tedavilerini uyguluyoruz. Tabii ki elektroterapi, hidroterapi gibi uygulamalar da gerekli vakalarda devreye sokulabiliyor. Çocuk rehabilitasyonunun hastaların özellikleri dikkate alındığında mutlaka özel olarak tasarlanmış bir ortamda yapılması lazım. Materyallerin çocuklara uygun olması gerekiyor. Onların kendilerine zarar verecek herhangi bir sivri cisimlerin bulunmaması gerekiyor ve kesinlikle erişkinlerden ayrı bir ortamda tedaviye alınmaları gerekiyor. Biz böyle bir ortam oluşturduğumuz için mutluyuz. Aileler de rahat ediyor. Tamamen kapalı, ses izolasyonu olan, yerlerin yumuşak zeminle kaplandığı bir ortam çocuklar için çok daha güvenli bir alan.